Şehirde herkesin yarış arabası oldu. Of, şu arabaya bak, cillop gibi. Ve deliler gibi hız yaptılar. O zaman fazla vakit kaybetmeden araba yarışı başlasın.
Hmm, geçeceğim seni fakir, geçeceğim, görürsün.
Yok öyle şeyler bebek suratçım. Çıkar aklından, bu yarışı ben kazanacağım. Şöyle geçeyim.
Üç, iki, bir, ulan nitrom da olsun da sen görürsün. Araba yarışı nasıl oynanıyormuş göstereceğim sana.
Hem virajları keskin yapmışlar ama benim arabam Lamborghini. Ben her türlü yenerim seni.
Aha da sen şimdi görürsün gününü. Nitrom geldi.
Aha da ben geçtim seni, öndeyim.
Hayır ya, hayır olamaz.
Hadi finish çizgisine az kaldı.
Tamam, her yeri köşe bucak temizledim. Bir tek bebek suratın odası kaldı. Bebek surat burayı temizleyeceğim, çıkın.
Ya temizlikçi abla ne yapıyorsun? Burada oyun oynuyoruz.
Ya çekilsene televizyonun önünden, sonra temizlersin.
Durun bakayım, şurayı iki dakika temizleyiverem. Ay.
Ya abla ne yapıyorsun sen? Televizyonu kırdın.
Kusura bakmayın dedim ya size, hem kaç yaşında insanlarsınız. Oyun nedir ya?
Ya abla ne alakası var? Ne güzel oyun oynuyorduk. Oo.
Evin içinde oturmayın. Hava ne güzel, çıksanıza dışarı.
Gel biz gidelim ya, Allah Allah.
Vallahi gidin gidin, benim işime gelir. Buraları da tertemiz yaparım.
Oğlum televizyonu kırdı, görmedin mi? Güzelim oyun gitti.
Ya sen dert etmesene kardeşim, yenisini alırız televizyonun. Boş ver.
Hmm, başlayacağım senin gibi tekere de ya. Durduk yere niye bozulursun ki? Ne güzel de arabamı yeni almıştım. Bir milyon T L'm çöpe gitti.
Hadi çocuklar, karnınızı da doyurdunuz, şimdi okul zamanı. Derslerinizi iyi dinleyin, tamam mı?
Üf tamam anne tamam, hadi bay bay. Görüşürüz anne. Oo baba, arabayı yeni almamış mıydın ya? Tekeri mi patladı?
Biricik oğlum, işim başımdan aşkın, beni boş boş konuşturma. Hadi okula yürüyün.
Ya baba ne kızıyorsun? Sadece soru soruyoruz. Yoksa sen araba kullanmayı bilmiyor musun? <laughs>
Baba baba baba, terbiyesize bak. Babasıyla nasıl konuşacağını bilmiyor. Lan, yürüyün gidin lan okula.
Baba gerçekler acıtır. Sen araba kullanmayı bilmiyorsun.
Bak bak hala konuşuyor. Gidin okula, dersleri iyi dinleyin. Of ulan ne yapacağım ben ya? Bu tekerlek de düzelmiyor ki. Galiba yeni araba alacağım.
Hı lan bu ses ne?
Oha, bu arabalar ne böyle lan? Vay be! Bebek surat, hemen bu arabalardan bulmamız lazım kardeşim.
Oğlum bu arabalar çok iyi değil mi? Hemen bulalım, nereden bulacağız?
Aha, baksana.
Ne gördün oğlum, nereye bakayım?
Oğlum görmüyor musun? Orada galericinin tabelası var.
Aa harbi lan, ne yazıyor orada?
Galiba şehre galerici açılmış. Yeni araçlar şu anda galerimizde diyor. yüz metre ileride.
Fakir, yoksa hayalimizdeki arabayı alabilecek miyiz?
Alacağız oğlum, alacağız. Koş.
Vallahi beyefendi arabalarınızı çok beğendik. Nasip olursa alacağız.
Estağfurullah abi, estağfurullah, alabilirsiniz tabii ki de, parayı veren düdüğü çalar.
Yahu babacan iyi güzel hoş diyorsun da bu arabaların fiyatı nedir söyle bakayım.
Vallahi abiler siz tanıdıksınız, size bir şeyler yaparız. Dur ya bir dakika. Sizi ben ilk defa görüyorum burada. Tanıdık filan değilsiniz. İndirim filan yok size. Neyse fiyatı onu vereceğim.
Ya koçum benim, sen niye şimdi sert yaptın ki? Sadece araba alacağız, hem pazarlık sünnettir.
Tamam arkadaşlar tamam, size indirim yapacağım. Şaka yaptım. O zaman gelin el sıkışalım.
Tamam o zaman bir milyona ver.
Olmaz abi, zaten bana gelişi bir milyon T L.
O zaman bir milyon veririz, hatta üzerine de bir lira ekliyorum, bak bir T L bulamazsın ha.
Tamam arkadaşlar tamam, sizin dediğiniz olsun, hadi anlaştık.
O zaman bir hayırlı olsun alırım.
<laughs>
Allah Allah, ulan bu nasıl araba böyle? Çok ilginç.
Vallahi hayatımda böyle araba görmemişim.
Vallahi bu arabaya binmek için sabırsızlanıyorum ya. Cillop gibi araba, bu ışık hızına bile ulaşır.
O zaman hadi Gafur, yarışa hazır ol.
<laughs> Oha lan, motorun sesine bak ulan, çok zevkli.
Vallahi araba çok güzel yanlıyor, gel gel.
Vallahi bu yaşta da böyle arabam oldu ya. Oo.
Ulan ne durumlara düştük ya. Babamdan kalma tarlayı satmam gerekiyor. Niye satacağım? Çünkü araba almam lazım. Ama öyle bir araba almam lazım ki bir daha bozulmaması lazım. Ömür boyunca kullanmam lazım. Ha bu arada bizi izleyen arkadaşlarımız, sahibinden satılık arsa satıyorum. Şu anda sarı renkte görmüş olduğunuz tarla satılık. Almak isteyen bana ulaşabilir. Eğer bana babamdan miras kalan tarlayı satın almak istiyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Hepsine tek tek yorum yazacağım.
Halo, benim yavaştan benzinim bitiyor. Şuradaki benzinlikten benzin alalım la.
Ha, o ses ne öyle?
Benzinlerimizi de doldurduk. Şimdi gazlamaya devam.
Bu bizim halayla Gaffur değil mi? Altlarındaki arabaya bak, çok efsane.
Aa dur, Kerem komisere hava atayım.
Kerem komiser bu sana gelsin. Of, bunların biri arabası olduysa benim de olması lazım. Benim bunlardan neyim eksik ya? Görürsünüz lan siz, sizden daha iyi arabam olacak benim.
Halo, bir şey diyeyim mi sana? Valla çok zevkli bir iş bu. Fakire bebek surata da diyelim mi? Hemen bir yarış yapalım.
Vallahi doğru diyorsun ya. Bu arabayla var ya tarla bile sürülür ha. <laughs>
Halo ağacım, istersen abartma. Bu bir yarış arabası. Traktör değil. Allah Allah, bu galerici nerede ya?
Oğlum görmüyor musun? Gözünün önünde.
Of, şu arabaya bak be. Efsane bir araba. Keşke benim olsa.
Hop arkadaşlar, içeri buyurun isterseniz, size göre arabalarım olabilir.
Vallahi reis kolay gelsin ya. Arabalar on numara beş yıldız. Hepsi cillop gibi.
Aynen öyle ya. Şunun tipine baksana. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yoruma yazın.
Aynen öyle arkadaşlar. Hangi arabayı seviyorsanız lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Of ulan şu arabanın içine bak ya. Keşke benim olsa.
Hmm, arkadaşlar isterseniz pazarlık yapalım, sizin olsun.
Tamam reis ya, vallahi arabaları çok beğendik. Hemen almak istiyoruz. Fiyatı ne kadar?
Dur dur onu konuşacağız, bir çay söyleyeyim ben.
Vallahi çay içmemizle satın almamız bir oldu. Eyvallah.
Vallahi güzel araba aldınız arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun, Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah reis, sana da kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah, hadi kazasız belasız.
Hadi bakalım bebek suratı, sen mi birinci olacaksın, ben mi birinci olacağım?
Oyunda seni yenemedim ama gerçekte yeneceğim fakir, görürsün sen. Tak vitesi beşe.
Benim arabam B M W oğlum, ben yenerim seni.
Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Bende Lamborghini var.
Hemen o galericiyi bulmam lazım. Ha, ulan bunlar da araba almış ya. Bir tek ben alamadım. <laughs> Aha da buldum galericiyi. Buranın sahibi nerede ya? Hemen araba almam lazım. Selamun aleyküm.
Oo komiserim hoş geldiniz ya.
Eyvallah eyvallah, bana bir tane araba lazım.
Tabi komiserim tabi, buradaki en hızlı araba şu anda önümüzde duran araba, bunu size verebilirim.
E, tamam, e, bunun fiyatı ne kadar?
Komiserim fiyatını daha sonra konuşuruz, siz yabancı değilsiniz.
İyi bakalım, o zaman anahtarı getir de arabayı hemen bana teslim et.
Tamamdır komiserim, hemen masadan alıp geliyorum anahtarı. Galiba şuradaydı. Ha, geldim geldim.
Tamamdır koçum, eyvallah. Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz komiserim. Keşke tozu dumana katmasaydınız ama hadi görüşürüz.
Oha, bu araba nasıl bir araba lan? Çok hızlı.
Oh be şükür, beş tane araba sattım bugün.
Fakir bir şey söyleyeceğim kanka. Videoyu buraya kadar izleyenler ne yapsın?
Vallahi buraya kadar izledilerse videoyu beğensinler, bir de kanala abone olsunlar.
Geçeceğim seni fakir. <laughs> Geçtim valla. Arkadaşlar fakir doğru söylüyor. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi biz araba sürüyoruz. Bay bay.
Aha vallahi geçeceğim seni, az kaldı. Oo geçtim.
Sen şimdi görürsün.
Ya bebek surat, görürsün görürsün deme, göster artık. Yeniyorum seni.
Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi şimdi sıradaki videomuza geçelim.